Merhaba arkadaşlar. Bugün nükleotitlerin yapısından, oluşumundan beraber bahsedelim. Şimdi bir nükleotitin yapısında neler var? Önce buna bakalım. Yapımızda bir adet fosfatımız bulunuyor. Bir adet deoksiriboz şekerimiz bulunuyor. Ve bir adet de dört çeşitten oluşan organik bazımız yer alıyor. Şimdi arkadaşlar burada deoksiriboz şekeri ile ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Deoksiriboz şekeri D N A'ya adını veren yapıdır. Bu önemli. Peki bir nükleotitin nükleotit olabilmesi için yapısında neler vardı? Fosfat, şeker, organik bazlar gerekiyordu. Peki bu organik bazlar nelerdi? Bakalım hemen. Bu organik bazlarımız toplam dört çeşit. Adenin, timin, guanin ve sitozin olmak üzere. Aşağıda da sembollerini gösterdi. Bir nükleotitte fosfat ve şeker, yani deoksiriboz şekeri ortaktır arkadaşlar. Yani hepsinde fosfat ve deoksiriboz şekeri aynı. Neler değişiyor? Organik bazlar değişiyor. Bu yüzden organik bazlar nükleotitlere isimlerini verir. Mesela bir nükleotitin yapısında bakalım bir fosfat ve şeker var. Yanına adenin organik bazı geldi. O B olarak gösteriyorum organik bazını. Adenin organik bazı geldi. O zaman bu yapının adı adenin nükleotit olur arkadaşlar. Tamam mı? Buraya timin geldi. Yapının adı timin nükleotit olur. Buraya guanin geldi. Guanin nükleotit olur. Buraya sitozin geldi. Sitozin nükleotit olur. Ama sizin en çok karıştırdığınız kısım şurası. Denemelerde de karşınıza çok geliyor ve hata yapıyorsunuz. Mesela buraya bir numara demiş. Buraya iki numara demiş. Buraya üç. Bu yapının tamamına ise dört numara demiş. Bu yapıların adını soruyor. bir numaralı yapı fosfat. iki numaralı yapı deoksiriboz şekeri. üç numaralı yapı işte organik bazım, hangi organik bazımsa adenin organik bazı, guanin organik bazı hangisi ise. dört numaralı yapı bu yapının yapısında hangi organik baz varsa onun adıyla beraber adenin nükleotiti, timin nükleotiti, guanin nükleotiti. Yani dört numaralı yapı hepsini kapsıyorsa adı nükleotittir. Bunu karıştırıyorsunuz. Mesela üç numaralı yapıya diyorsunuz ki işte adenin nükleotiti. Hayır arkadaşlar, üç numaralı yapı tek başına organik bazı ifade eder. Şimdi bu bizim bu nükleotitlerimiz karşılıklı gelecekler değil mi? Peki neye göre karşılıklı gelecekler? Az önce bahsettiğimiz organik bazlar. Adenin ve timini ele alalım. Adenin ve timin bir anahtar kilit uyumu içerisinde karşılıklı bir araya geldiklerinde birbirlerini tamamlarlar. O yüzden her zaman adenin karşısına timin, timinin karşısına adenin gelir ve bunlar aralarında bir bağ kurarlar. Yani nükleotitler aralarında bir bağ kuruyorlar. Ve bu aradaki bağın adı, bakın şuradaki bağın adı zayıf hidrojen bağıdır arkadaşlar. Adeninle timin arasında ikili zayıf hidrojen bağı vardır. Gelelim guanin ve sitozine. Guanin ve sitozin de yine anahtar kilit uyumu şeklinde bir araya gelip birbirlerini tamamlarlar. Ve her zaman guanin karşısına sitozin, sitozinin karşısına guanin gelmek zorundadır. Ve bunların da aralarında üçlü zayıf hidrojen bağı bulunur arkadaşlar. Bunu iyi bilelim. Çünkü bazen sadece şekil veriyor. Organik bazların adını vermiyor. Aralardaki bağları veriyor. Bu bağlardan yola çıkarak şekillerde hangi organik bazlar yer alıyor bunları çözebilirsiniz. Bunlar bizim için önemli. Nükleotitler karşılıklı bir araya gelerek bir D N A'yı oluşturuyorlar ve bunları da söyledik. Ayrıca sayılarına değinelim burada. Bir D N A molekülünde adenin nükleotidinin sayısı her zaman timin nükleotidinin sayısına eşittir. Guanin nükleotidinin sayısı her zaman sitozin nükleotidinin sayısına eşittir. Diyelim ki bir D N A molekülünde on tane adeninim var. Bunu karşılıklı tamamlayabilmesi için on tane de timin molekülüne ihtiyacım vardır. Bir D N A zincirinde üç tane sitozinim varsa karşısına üç tane guanin geleceği için üç tane guanine ihtiyacım vardır. Nükleotitlerin D N A üzerindeki sayısı, sırası ve dizilişi canlıdan canlıya farklılık gösterir. Hani biz tüm canlılar birbirimizden farklıyız diyoruz ya, aslında genetik olarak bizim farklılığımız yüzde birlik kısımda. O yüzde birlik kısımda bu nükleotitlerin dizilişi ve sayısı hepimizde farklıdır. Aynı parmak izi gibi düşünün. Hepimizde bunlar farklıdır ve bizi birbirimizden farklı yapan özellik budur. Bu her denemede gelir, öncül olarak gelir. Bu çok çok önemlidir. Hemen buraya bir yıldız atalım. Şimdi Fosfat, şeker, organik baz gördük. Bir formülümüz var, yani bir denklemimiz var aslında. Bu denklemimiz nedir? Bizim bu D N A molekülümüzdeki, bakın hemen yukarıya çıkalım. Burada bir, pardon, nükleotit molekülümüzdeki, nükleotit molekülümüzdeki toplam fosfat sayımız her zaman toplam şeker sayımıza eşittir. Toplam şeker sayımız her zaman toplam organik baz sayımıza eşittir. Toplam organik baz sayımız her zaman toplam nükleotit sayımıza eşittir. Eğer bir mutasyon yoksa arkadaşlar, buna dikkat edin. Bu formülde bize onu anlatıyor. Bunun sayesinde nükleotit hesaplama sorularını çözebiliriz. Bir sonraki videoda D N A işlenmesiyle görüşmek üzere.